Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, şirk nedir, müşrik kimdir konulu dersimizin bugün üç tane alt başlığını inceleyeceğiz ayetler doğrultusunda. Nasıl müşrik olur insan sorusuna, yani müşrik kimdir sorusuna Kur'an-ı Kerim'den cevap aramaya çalışacağız. Değerli müminler, birincisi azgınlıktır. İnsan azdığında, yani şeytana uyup azgınlaştığında işte onun ayağı şirke doğru kayar. Rabbimiz bu azgınlığı ayetinde bize haber verirken Yunus suresi on birinci ayetinde şöyle buyuruyor. فَنَذَرُ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ف۪ي تُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. İnsan azgınlaştı. Nefsine uydu, şeytana uydu, sırat-ı müstakimi terk etti. Bu Kur'an'ın ifadesine göre şu manaya geliyor. La yarcûne liqâena. Bizimle buluşacaklarına itimat etmeyenler diyor Rabbimiz. Bakın azgınlara Allahü Teala, insan niye azgınlaşır aziz müminler? Hesabını vereceğine inanmadığı zaman. Değil mi? Yani biz şimdi evde niye suyu kapatıyoruz? Niye elektriklerin düğmesini kapatıyoruz? Niye doğalgazdaki o kombinin ayarını sona kadar yükseltmiyoruz? Niye inanıyoruz? Faturaya inanıyoruz değil mi? Ne kadar çok kullanırsak o kadar çok ödeme yapacağız. Bunu biliyoruz. Peki günah işleyenler niye cezasını çekeceklerine inanmıyorlar? İşte Yüce Allah ahiretle ilgili sorunu olanlar diyor müşrik olurlar. Ahiret ne? Fatura ödeme yeri. Neyin faturası? Dünyada yapıp ettiklerimiz. İnsan neden günah işliyormuş? Bedelini ödeyeceğine çok da inanmıyormuş. İşte diyor onlar müşrik olurlar. Nefsimiz her zaman bizden günah işlemeyi ister. Çünkü günahlar hoş gelir, tatlı gelir insana. Eğer bir insan nefsine uyarsa, hırsına kapılırsa, şehvetine tabi olursa, o insan artık ne yapıyormuş aziz müminler? Ahireti de çıkarıyormuş. Ahiret diye bir şey yok onun dünyasında. Velev ki inanıyorum dese de. Yine aziz müminler, Mü'min suresi otuz beşinci ayetinde Allahü Teala bu konuyla ilgili şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِ اللّٰهِ بِغَيْرِ سُلْطَانٍ أَتَاهُمْ كَبُرَ مَقْتًا عِنْدَ اللّٰهِ وَعِنْدَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا كَذَٰلِكَ يَطْبَعُ عَلَى كُلِّ قَلْبِ مُتَكَبِّرٍ جَبَّارٍ. İnsan nefsine uyduğu zaman ne oluyormuş? Cabbar oluyormuş.
Peki bir insanın azgınlaştığını nasıl anlayacağız? Cabbar olduğunu nereden anlayacağız? Onlar diyor ayetler hakkında ileri geri konuşmaya başlarlar. اَلَّذ۪ينَ يُجَادِلُونَ فِي آيَاتِنَا diyor Rabbimiz. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşmaya başlarlar. İnsanın maymundan geldiğini, ayet var değil mi Adem'den geldik diye? Adem'in de bir babası olduğunu, Kehf suresindeki o anlatılanların gerçek olmadığını, böyle pek çok Kur'an hakkında, ayetler hakkında ileri geri söz söyleyenler oluyor. Demek ki insan cabbarlaşınca, insan haddini aşınca ne yapıyormuş? Müşrik oluyormuş. Haddini. Hani men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu diyor ya, kim nefsini bilirse Rabbini bilir. Buradaki nefis kendini bilirsedir ama kendini bilmek ne demektir? Haddini bilmektir. İnsan haddini aşınca cabbarlaşıyor. İşte cabbarlaşınca da müşrikleşiyor aziz müminler. Birinci konu başlığımız bugünün dersinde buydu. İkincisi Allahü Teala ikaz ediyor. Çoğunluğa uyarsanız diyor işiniz tehlikeli. Devam ediyor. وَمَا يُؤْمِنُ اَكْثَرُهُمْ بِاللّٰهِ. Yusuf suresi yüz altıncı ayet. Ekser. Biz de ekser diyoruz ya, ekseriya. Çoğunluk demek. Ekserisi. وَمَا يُؤْمِنُ iman etmezler. Ekseruhum. Çoğu iman etmez. İlla ancak iman ederler. وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Demek ki aziz müminler bir buçuk milyar bir buçuk milyar deyip duruyoruz ya. Müslümanların ha, saf, sade, temiz, bu işin bilincinde olan Müslümanların sayısı öyle çok değilmiş. Çünkü Rabbimiz de buyuruyor. İlla ve hum müşrikûn. Ancak iman ederler de diyor, şirkle beraber inanırlar. Saf ve temiz imanla iman etmezler. İşte aziz müminler, bu da bizim için çok büyük tehlikedir. İmanımızın şirke bulaşmış olması devam ediyor Rabbimiz. Ve in tuti' ekthara men fil ardı. Eğer yeryüzündekinin çoğunluğuna, ekserisine tabi olursan yudillûke an sebilillah. Şimdi Rabbimiz yeryüzündeki çoğunluğa işaret etti. Yeryüzündeki çoğunluk içinde dinsizi var, dinlisi var, değil mi? Herkesi var. Ama diyor Allahü Teala oraya da uyarsan seni Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. İyettebi'ûne illâ-zan. İşte burada Allahü Teala bize de yardımcı oluyor. Çünkü diyor çoğunluk zanna uyarlar. Zan nedir aziz müminler? Bencedir. Bence ben haklıyım. Bence ben doğruyum. Bence ben iyiyim.
Bakın, sabah okuduk derste. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ النِّسَاءِ. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala sana gelip soruyorlar diyor. Biz gidip kime soruyoruz? Kur'an'ı soranımız, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerine başvuranımız, işte onlar ancak diyor ipi kurtarırlar. Onun haricinde insanlar hep bence diye konuşurlar. Bence diye düşünür, bence diye yaşarlar. Bana göre. Yahudilere sorsak onlara göre onlar iyi mi? İyiler değil mi? Dünyanın en ahlaklı ordusu bizim ordumuz diyor. Mel'un Netanyahu. Hepsini Allah lanet etsin. Ama bakın dünyanın en ahlaklı ordusu bizim ordumuz diyor. Ve bu ahlaklı ordu evdeki parayı çalıyor. Ailesinin gözünün önünde küçük kızlara tecavüz ediyorlar. Ama bence dedikleri için de sonuç böyle çıkıyor. Onun için aziz müminler, bence değildir bu iş. Allah'çadır. Resulullah'çadır. Ben beni kendime göre tartarsam iyi çıkar sonuç tabii ki. İşte Rabbimiz illa zanne diyor. Çoğunluk zanna tabi olur. Siz bu hatayı yapmayın diyerek Rabbimiz İttebi' mâ uhiye ileyke min rabbik Maide suresi yüz altıncı ayette bize yardımcı oluyor. Tamam hocam da ne yapalım? İttebi' diyor Allahu Teala. Tabi ol. Uy. Ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbinden gelene tabi ol. Demek ki attığımız adımlar Kur'an'a ve sünnete uygun olmalı ki o zaman ne olmuş olur? Kurtulmuş oluruz. Ve la ilahe illahu ve a'rid anil müşrikin. Müşriklerden de yüz çevir diyor Rabbimiz. Müşriği tanımak için yine Kur'an'a ve sünnete müracaat edeceğiz ve sonra şirkten ve müşrikten de yüz çevireceğiz ki kurtulanlardan olalım. Ve müşriğin bir başka tanımlaması da. فَاِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Onlar ne yaparlarmış? Gemide, denizde dalga çıktığı zaman muhlisîne lehu'd-dîn. Çok ihlaslı bir şekilde Allah'a dua ederlermiş. Gemi dalgaların arasında sallanmaya başlamış. Gitti gidecek. Var mı başka Allah'tan orada yardımcı olacak? Yok. Hepsi diyor öyle içten içe yalvarırlar ki muhlisin, ihlaslı bir şekilde. Sonra Rabbimiz فَلَمَّا نَجَّاهُمْ اِلَى الْبَرِّ اِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ. Biz onlara diyor yardım edip gemiyi sağ salim karaya çıkardığımızda da hemen tekrar şirke dönerler diyor. İşte aziz müminler, biz nasıl anlayacağız kendimizin müşrik olup olmadığımızı? Düğünde belli olur ne olduğumuz.
Düğünde öyle hayret ediyorum ki aziz müminler. İnsanlarımız kendini kaybediyor. Ya beş vakit namazda. O çalgının sesini duyduğu zaman her şey bir kenara.
Her şey bitiyor.
Bitiyor ve giriyor o aleme. Vur patlasın, çal oynasın. İnsan neşeli olduğu zamanlara dikkat etsin aziz müminler. İşte o zaman ortaya çıkar bizim ne olduğumuz. Zor zamanlarda hepimiz Müslümanız. Hepimiz Allah deriz. Ama kolay zamanlar bizim ne olduğumuzu ortaya çıkarırmış. Son bölüm. Yine Allahu Teala Kur'an'da bize haber veriyor. Şeytanın saldırıları. Yani bir insan müşrik olduğunu nasıl anlar onu haber veriyor. ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ اَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Şirkin turnusol kağıdıymış şükür. Ben onları diyor öyle saptıracağım ki şükürler olsun demeyecekler. Şükretmeyecekler. Şükür yoksa şirk vardır aziz müminler. İkincisi neye bakacakmışız? Dilimize. Dilimizde şükür yoksa bilin ki arkasında şirk vardır. O şükre mani olan. Çünkü şeytan aleyhillâne açık ediyor bunu. Ben onları saptıracağım diyor. Ben onları kandıracağım. Ben onları senin yolundan uzaklaştırıp kendime kul edeceğim. Peki nasıl anlayacağız? Şükürsüzlükten anlayacaksınız diyor şeytan. Şükretmeyip şikayet ettiğinizde diyor bilin ki o zaman ne olmuştur? Şirk, meyve, şirk ağacı meyve vermeye başlamıştır. Bu da üçüncü konumuzda aziz müminler. Müşrikler şükürsüz insanlardır. Ne kadar çok şükredersek o kadar kârdayız aziz müminler. Elhamdülillah dilimizden düşmemeli. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Dilimizden düşmemeli. E bunca kötülüğe rağmen mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hamdı hiç eksik etmezmiş. Elhamdülillah. Biz hasta olduğumuzda bile ne deriz? Elhamdülillah deriz ya. Hapşırdığımızda ne diyoruz? Niye? Hastayız ya. Hastayken bile, yani dünya başımıza yıkılsa yine de elhamdülillah. İşte bu imanın göstergesidir. Şükürsüzlük yani şikayette şirkin ispatıdır. Allah muhafaza eylesin. Rabbimiz bizi şükredenlerden eylesin. Rabbimiz bizi nefsimizin azgınlığından muhafaza eylesin. Bizi nefsimize değil de Kur'an'a ve sünnete tabi olanlardan eylesin. Rabbimiz bizi iyyettebi'une illa zanne buyurduğu bence diyenlerden uzak eylesin. Çoğunluğa göre değil, halis bir şekilde Kur'an'a ve sünnete tabi olanlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.